Hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz hanımlar. Eğer kanalıma abone değilseniz videomuzun sağ alt kısmında abone ol butonuna basarak bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Ve videomu da beğenirseniz çok memnun olurum. Ee, ismim Hilal hanımlar. Sizlere bugün çok çok tatlı bir motifin yapımını anlatacağım. E, bu motifimi isterseniz yazmalarda kullanırsınız, isterseniz havlu kenarında, isterseniz herhangi bir e, çanta, aksesuar, e, siz efendime söyleyeyim kıyafet üzerine e, dikebilirsiniz. Çok tatlı bir çiçek motif olacak ve şunu da iddia ediyorum. Motifim gerçekten iğne oyasını aratmayacak kadar zarif. E, izlediğinize değecek bir video diye düşünüyorum. Şöyle mor bir tülbentim var. Nasip olursa bunun kenarına e, ekleyeceğim ben. Böyle de iki rengim var, birbirinin tonu. Şu rengimi kullanmayı düşünüyorum ya da belki şunu da kullanırım. Şu anda e, bilemiyorum. Ama sanırım soldakini kullanacağım. Numaralarını vermek isterdim. E, şu soldakinin numarası yok. Sağdakinin numarası ise Leylak markanın. E, hemen bakıyorum sizin için hanımlar. Şunlar çok sık kullandığım ipler. Mürdüm bakın. Leylak markanın mürdüm yazan ipi. Bu şekilde. Hemen başlamak istiyorum. Motiflerim e, böyle gerçekten yani görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel çünkü. Önce bir beyaz ipi kullanacağım. Yok hayır. Önce bunu <laughs> kullanacağım. Karıştırdım. Hadi hep beraber başlayalım. E, bu motifi yaparken hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Sadece e, motifi bitirince size birkaç bir şey söyleyeceğim. O kısımlarda kullanmanız gerekenleri size söyleyeceğim. Motifi, motifi iğne ile dikebilirsiniz bu arada. Sürpriz olsun motifimizi hep beraber yapalım hanımlar. Başlıyorum. Ee, bir tane ilmek alarak sıfırdan başlangıcını anlatıyorum. Şöyle güneş de geldi. Evet. Başlangıç olarak dokuz tane zincir çekerek başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. E, zaten za-, sadece e, zincir ve sık iğne yaparak yapabileceğiniz bir model. dokuz zincirimi çektim. Şöyle ilk ilmeğimin içerisine bir sık iğnesiyle girip bunu sabitliyorum arkadaşlar. Bir e, yuvarlak halka yapacağım. Tabi girebilirsem, çok sık çekmişim. Heh, girdim. Girdim, sabitledim. Minik bir halka yaptım. Şimdi on beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hemen e, halkamın içerisine girip bunu sabitliyorum.
Şimdi yine on beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bunu da girip sabitliyorum. Bu şekilde. Evet, iki tane oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bunu da girip yuvaya sabitliyorum. beş tane yapacağız. Bu şekilde bakın üç tanesi hazır. Sıkı bir şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bunu da sabitliyorum. Yuvama girip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet. Bunu da sabitliyorum. Toplamda beş tane e, bu şekilde zincir çekerek yaptık. Şöyle göstereyim size. Bakın. Bu on beşincisini şu ilkinin dibine sık iğnesine batıp sabitliyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum arkadaşlar. Bunu keseceğim şimdi. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi beş yapraklı bir e, motif oluştu. Hemen şöyle ipimi alıyorum. Üstünün çiçeğini yapmaya devam ediyorum. Bir tane ilmek alarak başlıyorum. Ay, alamadım. Evet, şimdi motifimde ilk tepenin içerisine giriyorum. Çok kolay arkadaşlar. altı zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı. Hemen dibine batıp kapatacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dibine batıp kapatacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir dibine batıp kapatacağım. Böyle üç tane pirpir yaptım. Şimdi beş zincirle karşıya geçeceğim. beş zincir, bir sonraki yaprağımın arasına geçiyorum. Yine buraya da üç tane yapacağım. Şöyle tepelere üçer tane yapıp bitireceğim inşallah. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir girip kapattım. iki, üç, dört, beş, altı zincir girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincirle karşıya geçtim. Kapattım. Bu şekilde bakın. Böyle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, pardon altı zincir dibine kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. üç tane bu şekilde buraya pirpir yaptıktan sonra beş zincir çekip karşının tepesine atlıyorum. Bu arada bu yaptıklarımı da şöyle çekiştirip en sonunda böyle yukarı doğru düzenleyeceğim onları. bir, iki, üç, dört, beş zincir, altı zincir dibine batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. Hemen bir, iki, üç, dört, beş zincir aradan girdim, bir sonraki tepeye battım. Şimdi buraya da yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir dibine batıp kapattım. bir, iki, üç, altı zincir kapattım. iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. Şimdi bakın son aradayız. Burayı zaten yapmışız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincirle şuradaki çiçeğimin dibinin sık iğnesine batıp sabitliyorum. Bir tane de sık iğne yapıp bunu keseceğim. Kestim. İplerimi de yakıyorum. Çakmağım. üç tane çakmağım var. Hiçbiri yanmıyor. Heh, bu yandı. Şimdi arkadaşlar böyle şekilsiz bir görüntü gibi duruyor. Hemen bunu elimizle şöyle uçlara doğru çektiriyoruz. Şu işlemi yapıyoruz. Bakın böyle. Böylece zincirler hem yerine oturmuş oluyor hem de model kendini e, göstermiş oluyor, bulmuş oluyor diyeyim size ben biraz da. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, şu şekilde bir görüntü. Orta kısımda kullandığım mor renkteki ipimi tekrardan aldım. Üstünün yani en son kısmı yapacağız. Bir tane tığıma ilmek alıp başlıyorum. Şu herhangi bir aradan giriyorum beyaz ipimde. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çekiyorum. Bir sonraki araya geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Bir sonraki araya geçtim. Bakın şöyle. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Bir sonraki araya geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Bir sonraki araya girdim. Evet. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Hemen bakın şuraya, şu battığım kısmı şöyle sola doğru sıkıştırıyorum. Bunun dibindeki sık iğneye batıp sabitliyorum. Neden dibindeki sık iğneye batıyorum? Çünkü oyam kaymasın diye, birbirine içerisine girmesin diye. Dibindeki sık iğneye batıp bunu sabitleyeceğim. Tabii yapabilirsem. Evet. Şu şekilde battım. Evet. Bir zincirle kesiyorum. Yani bütün heh, bıçakmam yanıyor. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar. İpimle tekrardan bir ilmek alıyorum. İsterseniz ipinizi kopartmadan direkt sık iğnesiyle devam da edebilirsiniz. Yani sizin tercihinize kalmış. Ee, hiçbir fark etmiyor arkadaşlar. Hatta ben de öyle devam edebilirdim ama unuttum diyebilirim. Hemen şu e, yaktığım yerden bir sık iğnesiyle başlıyorum. Düz tarafını alıyorum. Ve buraya şimdi iki tane zincir çekip başlıyorum. iki zincir çektim, battım bir. iki zincir çektim, battım iki. iki zincir çektim, battım üç. iki zincir çektim, battım, dibine battım dört. iki zincir çektim, sıkıştırıyorum, dibine battım beş. iki zincir, dibine battım altı. iki zincir, dibine battım yedi. Sıkıştırıyorum. iki zincir, dibine battım sekiz. Sıkıştırıyorum yine. iki zincir, dibine battım dokuz. iki zincir, battım on. Şöyle on. iki zincir, dibine battım on bir. Bu şekilde sıkıştırdım. on bir tane sık iğnesi yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. bir, iki zincir çektim, battım bir. iki zincir çektim, battım iki. iki zincir çektim, battım üç. iki zincir dört. iki zincir beş. iki zincir çektim, battım altı. on bir on iki tane bu şekilde yapıyoruz. Şöyle sıkıştırmayı da unutmayın.
Kaçtı unuttum şu anda. yedi miydi? sekiz olsun. iki zincir dokuz, iki zincir on, iki zincir on bir. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Bütün on beşlik zincirleri, on beş zincir çektiğimiz zincirleri böyle dolduracağız arkadaşlar. Şöyle en sonunda şöyle bir görüntü oluşacak. Ben kalanlarını kamera arkasında yapıp geliyorum. Evet, hepsini tamamladım ben kamera arkasında ve geldim karşınıza. Şimdi şununla şöyle en sonu sabitli iplerini yakacağız. Bakın bütün hepsini sık iğnesini yaptım. Şurada bir sonraki kısmın dibinin sık iğnesine batıp sabitliyorum. Şu şekilde bir zincirle de kesiyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu ben düzelteceğim arkadaşlar. Bir de güzelce ütülerseniz harika bir e, motif ortaya çıkacak. Şöyle. Evet hanımlar, motifimizin iplerini yaktım. Şu anda ütüsüz hali ütülediğiniz zaman şuradaki zincirleri daha dik duracaktır. Deneyip kendiniz de görebilirsiniz. Sayıları da kendinize göre değiştirebilirsiniz. Bu motifi e, dikerek kullanacaksınız arkadaşlar. Dikerken de isterseniz orta kısmına fiyonk yapabilirsiniz. Ya da böyle bir inci de kullanabilirsiniz. Şu şekilde size göstereyim. Evet, bu şekilde bir inciyle de ortasını süsleyebilirsiniz. Böyle bir model arkadaşlar. Bunu dediğim gibi dikerek kullanacaksınız. Nasıl mesela yazmanızın kenar kısmına bu şekilde iğneyle dikeceksiniz. Şöyle göstereyim. Böyle dikeceksiniz arkadaşlar. İsterseniz dikme işlemini de size sonradan gösterebilirim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.